Şimdi e, buton yaptık. Buton e, grubu yaptık en son. Şuradaki örnekleri yaptık. Label da yapmıştık. E, şöyle yapalım. Üçüncü, e, bu arada şeyde dokümantasyonda <clears throat> kontrol e, kısmındayım. Evet, kontrol kısmındayım. Yani birinci, ikinci örneğimizi yaptık. Şimdi de drop down button. Şimdi bu drop down button'ı yine Türkçe'ye çevirebiliriz. Yine e, Quasar'ın e, o biraz önce daha önce göstermiştim. Quasar diye yazalım. Buradan alıyor bu özellikleri yine. Yani bu, bu şurada bakın bunlarla ilgili nasıl kullanılacağını ama bu e, ya mantığı biraz farklı. Bir A P I sunuyor. Yani aslında dediğim gibi bizim yazdığımız kodlarla bu birebir uyumlu değil. Bizim yazdığımız kodlar, Python alıyor bu kodları, bu dönüştürüyor. Yani bunu kullanarak dönüştürüyor. Yani burada bunu doğrudan kullanma olarak algılamayın lütfen. Ee, bu açılır menü, drop down menü e, açılır menü manasına geliyor. Önce örneğe bakalım. Bakın böyle tıkladığımızda madde bir, madde iki e, gibi şey geliyor. Daha fazlasını tabii ki istediğimiz kadarını ekleyebiliriz. E, zaten şöyle e, Tailwind, Quasar ve C S S. Yani bunu istediğimiz gibi formatlayabiliyoruz demek. Bu üçü e, yani istediğim şekli verebiliyoruz demek. E, eğer Quasar'ı kullanırsak da zaten ne diyor? Diyor ki ona göre şeyler geliyor. Mesela şey devam edelim. Yani şu şekilde devam edelim. Ben bunları dediğim gibi ilerleyen zamanda e, anlatacağım. E, şöyle yapıyoruz. Bakın örneğe gelelim. Bu örneği hatta hemen e, kopyalayalım. Bu arada bakın burada Türkçe'ye çevirdiğim zaman metin e, dediği şu ilk satıra, şu ilk kısma denk geliyor. Düğmenin etiketi, yani üzerinde yazan şey. E, değer e, açılır, yani şu e, menü açılır mı açık değil mi diye bir şey yapabiliriz. Bakın bu şuraya denk geliyor. Auto close. Mesela şöyle e, tıkladık, tamam. Mesela başka bir yere tıkladığımızda bakın otomatik kapatıyor. Açık da kalabilirdi. E, bu tarz bir şey de e, örnek de yapılabiliyor diyor. Mesela açılma menü açıldığında veya kapatıldığında bu geri arama dediği aslında şöyle. Türkçesi tam e, istediğim gibi değil. E, şöyle callback. Ya bu callback şurada lambda oluyor. Bu lambda oluyor callback. E, bunu daha farklı yapabiliriz. E, onu da e, Gösteririm yine. Bir sonraki örneklerde gösteririm. E, yani bu tıklama olayı olmuş oluyor. Açma, açma sırasında ne yapacağını gösteriyoruz. İşte color rengi, ikonu, e, bu auto close açık mı, işte nasıl çalışacağı ile ilgili. Bunlarla ilgili bakın bu değerleri alıp ayar yapabiliyormuşuz. Ben hemen bu örneği kopyalıyorum şuradan. Gelelim Visual Studio Code'a. Şuradan bir diyez atalım. E, açılır menü diyelim işte. Açılır menü örneği. Bakın e, ne yazıyoruz? Hemen hatta ben tekrar yazayım. Yazarken siz de görün. Önce with yazıyorsunuz. Yardımcı oluyor. Bakın with yazdık. U I yani yukarıdan şöyle şurayı biraz daraltalım. Yukarısı da gözüksün. Gerçi birazdan yapacağım örneklerle muhtemelen şey göremeyeceğiz şu yukarıyı da. Bakın burada U I'yi ekledik. O, o yüzden U I'yi çağırıyoruz. U I. Neyi çağıracağız burada? Ee, bakalım drop down bu şöyle, şöyle çıkmadı. Heh, drop down button e, yazıyor. Bakın şurada. Şunu seçtim. Sonra parantezi açtım. Parantezi açtığım zaman kendisi açma ve kapamayı birlikte yapıyor. Ee, butona tıkla diyelim yine. Sonra şu auto close true. Auto close yazdı zaten, yani şurada yine göstereyim. A U yazdığımda bakın burada bana ne yazacağımı tavsiye ediyor. Bunu mu yazmak istiyorsun? Evet, onu yazmak istiyorum. Eşittir dedim. Sonra true. Bu özellik kullanmak istiyor muyum? Yoksa kullanmak istemiyorsam false diyorum. True yazdım. Bakın ondan sonra iki noktayı unutmuyoruz. Sonra enter'a bastığımızda artık ne yapıyor? Alta iniyor. U, I. Şimdi e, şu menüye gelip burada göstereyim. Şimdi böyle bir şeyde alt menüye eklediğimiz her şeyin genel adı item'dir. Buna item e, diyoruz. Birlikte item olarak kullanılıyor. Biz item ekleyelim. Item ekledik. Bakın yine e, item, yani şöyle item neyle e, ne diyelim buna? Mesela mavi renk diyelim. Hani böyle bir renkleri seçtiğimiz bir menü olduğunu düşünelim. Mavi, mavi diyelim. Ondan sonra şöyle virgül. Bakın parantezin içine yazıyoruz her şeyi. Şöyle hepsini kopyalayalım.
Bu lambdayı şurada tabii n click olmayacak, dikkat ederseniz on click olacak. On click tıklandığında, yani bu mavi yazan yere on click tıklandığında bu lambda, yani şu U I notify, bunu çalıştır. Yani ekrana şey yapacak. Bir bilgilendirme şeyi çıkacak. İkincisini yapalım. Hemen ben bunu kopyalıyorum. Şöyle bakın, dediğim gibi bu burada olmayacak. Başta olmayacak. Alt alt olacak. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Mavi mesela yeşil olsun. Şurada da şuraya da mavi seçtiniz. Mavi seçtiniz. Yeşil seçtiniz. Şöyle silelim. Üçüncüsünü yapalım. Yine kopyalayalım bunu. Bakın, item ekliyorum her seferinde. Yine alt alt olması lazım. Mesela kırmızı diyelim buraya. Buraya da kırmızı diyelim. Bu her şey olabilirdi. Yani internet üzerinde benzer e, kullandığınız her şey olabilirdi. Gelelim buraya. Bakın, zaten otomatik güncelledi. Butona tıkla. Tıkladım. Mavi, yeşil, kırmızı. Kırmızıya tıklayalım. Bakın, kırmızı seçtiniz. Yeşil seçtiniz. Olayları yakalayacağız. Bir süre sonra bu yakaladığımız olayları artık ne yapacağız? Sürekli başka şeyler için e, kullanacağız. E, güzel bir örnek oldu. Bu da e, bu şekilde, yani yukarıda mesela çok fazla e, seçenek olduğunda mesela da bu da şehir seç dediğimde burada şehirlerin ismini yazıp mesela öyle bir uygulama yapabilirdik. Ya da araba markalarını mesela yapabilirdik. Ee, bakın güzel bir görsellik sağlıyor. Eğer ama böyle grup halinde yazsaydık, yani takdir edersiniz ki şehirleri bu şekilde seçtirmek e, mantıklı değil. Böyle açılır bir menüde e, bize şey sağlıyor. Kolay bir e, yani böyle çok fazla yer kaplamadan tek bir yerden kontrol sağlıyor. Devam edelim. Bu e, floating action button. Bunu da Türkçe'ye çevirin bakayım nasıl bir e, çeviri olacak. Yüzen eylem düğmesi. Ben bunu yüzen eylem değil de şöyle e, kayar eylem düğmesi. Bakın, ilk önce nasıl çalıştığına bakalım. Bakın, bu şekilde ne yapıyor? bir, iki, üç. üç tane burada F A B Action'a zaten birazdan örneği yapacağız. Tıkladığımızda yana doğru açılan bir şey var. Bunu e, sosyal medya uygulamalarında e, bazen ya da sayfalarda sosyal medya uygulamalı linklerin içinde görebiliyoruz. Bakın, böyle bir özellik de varmış. Gayet güzel bir şey. Hemen e, Ne yapıyor? Yine bakın Quasar'ın Q F A B denen bir bileşenine dayanmaktaymış. Yani oradaki mantığa dayanıyor diyor. E, önce e, simge ekleniyormuş. Ondan sonra e, açık olup olmadığını kontrol ediyor. Bu arada tamam, buna devam edeyim. Sonra bir örnek daha yapacağım. E, işte etiketleri, yani bir mesela e, şey ekleyebiliyoruz. Yani bunların üzerine bir açıklama ekleyebiliyoruz. Renklerini ayarlayabiliyoruz. E, yön de ayarlayabiliyormuşuz. Bakın e, yukarı aşağı kaymasında ayarlayabiliyormuşuz. Şimdi basit şu örneği bir yapalım önce. Bu örneği bir çalıştıralım. Ondan sonrasında şurada bir ekstradan neler görebiliyormuşuz, ona bir bakalım. Hemen geldik. Kopyaladım. Bakın with ile başlıyor. Buna da e, kayar menü örneği diyelim. Ya da kayar buton örneği mi diyelim buna? Öyle diyebiliriz. Kayar buton örneği diyelim. Ee, bakın burada yeniden yazmayacağım ama izah edelim. Ee, şu navigasyon yazan kısmı zaten neye denk geliyor? Şuradan gösterelim. Bakın ee, şu navigasyon şuna denk geliyor. Şu işarete denk geliyor. Ondan sonra tabii bunu e, tekrar şey yapalım. İngilizce yapalım. Yani bu transport yazdığını, nereden geldiğini ya da şu örnek üzerine bakın, transport etiketi transport. Buna şekil verebiliyoruz. Navigasyon şekli. Kaç tane örnek olduğunu da birazdan bakalım. Yani şuraya tıklayalım. Bakın e, burada bununla ilgili daha fazla detay e, bulunuyor. Mesela diyor ki bunu zaten bu standart örneğimiz. E, styling'de mesela nasıl stil verebiliriz? Bakın yukarı doğru kaymasını nasıl sağlarız? Burada bakın bunu anlatıyor. E, burada da bununla ilgili birçok e, parametreyi ne yapabiliriz, neler yapabiliriz, ne, neyi değiştirsek şey yapabilir. Buralar biraz daha uzmanlaştıktan sonra, yani şununla ilgili işte bu properties'leri falan, bunlar biraz uzmanlaştıktan sonra kullanmanız gerekiyor. E, ben şu örneğimi e, yine geri döneyim. Yani şurada şunu göstermeye çalışıyordum. Şuraya tıkladığımızda bakın e, tren, train yazdığınız zaman e, tren. İşte sailing yazdığınız zaman şu. Burada kaç tane var? Bu e, roket yazdığımızda roket şekli geliyor. E, işte mesela butona tıkladığımızda da ekranda roket yazacak. Burada e, şunu bilemiyorum. E, kaç tane ne neler yazabiliriz oraya? Mesela ben şöyle bir roket diye aratayım.
Yani şeyi merak ettim. Ee, burada mesela başka neler yazabiliriz? Roket değil de başka neler yazabiliriz? Bu muhtemelen Quasar'ın içine e, girip bakmamız lazım. Biz örneğimize geri dönelim. Bu kısmı anlatalım. Ondan sonra e, araştırabilirsiniz. Siz bunu araştırın. Çünkü e, ya da ben bakar videonun içine eklerim. Ama şöyle e, U I fab yazıyoruz. Floating float, yanılmıyorsam öyle yazıyorum. Float action e, button diye geçiyor. Fab yazıyor zaten, kısaltılmışı fab. O yüzden e, U I, yani şurada grupla bunu fab yaz. E, şekil ne olsun? Navigasyon, navigation olsun. E, label'da transport olsun. Ondan sonraki kısımda tren, bir tane yelken, bir de roket şekilleri koyulmuş. Bakın burada bu zaten şu virgülden sonraki tıklama olayı. O tıklama olayı e, şeyi değiştiriyor. Yani bizim e, o yakala olayı yakalamamızı sağlıyor. Hemen bir bakalım örneğimizi, detayına gelelim. Güncellemedi. Şuradan şey yapalım. Bakalım. Evet, videoyu durdurdum. Ancak şöyle bir sorun var. Diyor ki e, altta bu sorunu da görmek önemli. E, işte böyle bir özellik yok diyor. Şimdi halbuki e, oldukça basit bir kod. Neden dolayı basit söyle basit olduğunu söylüyorum. E, şey yok. E, normal e, şeyi bu şekilde. Yani U I nokta fab, tabi burada kütüphane içinde ne oluyorsa U I nokta fab gözükmüyor, çıkmıyor. O yüzden bu örneği burada bırakalım. Hani ben sonra çözersem tekrar şey yapabilirim. Bunu silelim. Bir sonraki örneğimize geçelim hemen. Bakın ee, bu aşamada böyle hatalar yakaladığınızda e, şey yapmak gerekiyor. Yani e, araştırmak gerekiyor sebebini. Ben hani videoyu çok uzatmamak için çok detaya girmiyorum. Şu badge, bu tabi bu badge Türkçesini ben de tam bilmiyorum. Hani bu şekilde e, rozet demek de ne kadar mantıklı onu da bilemiyorum. Bu bunu kullanalım. Yine tekrar İngilizceye çevirelim. Bu da güzel. Sevdiğim bir özellik. Bunu seçtim.
Bu kodu seçtik. Nasıl çalıştığını göstereyim size. Tabi oradan da görebilirdik ama şöyle bir çalıştıralım. Evet, hata vermedi. Bu F A B'de niyeyse bir hata verdi. Uğraştım, çalışmadı bir türlü. Bakın, şöyle bir click me ekledi. Bunun güzel tarafı şu. Tıkladım. Olay sayısını bakın üzerine yazıyor. Yani kaç defa tıklarsanız üzerine küçücük bir yerde hani böyle bir köşeye bir küçük bir eklenti e, ekledi ve ne yaptı? Üzerine gösteriyor artık. Yani altta dikkat ederseniz mesela şurada olduğu gibi notify çıkmıyor. Örneğe gelelim. Örneğe gelelim. İşte tıkla. Ondan sonra bakın burada ne diyor? E, on click. Tıklama olayında yani şu click me'yi mesela butona tıkla diyelim. Değiştirebiliriz. Butona tıkla. Tıklama olayında şöyle yapıyor. Bu on click tıklama. Bu da lambda aslında satır içi fonksiyon çalıştır demek. Bu ne demek biliyor musunuz? Bu badge nokta set text. Şurada aslında her tıkladığınızda değeri bir arttıran bir uygulamadır bu. Her tıklandığında değeri bir arttırıyor. Yani bu badge bu şeyin adı zaten. Yani şu nesnenin adı. Bu nesnenin adı badge olduğu için de badge'in text'ine, yani bu üzerindeki kısım normal kendi text'i ama şurası da badge diye geçiyor. Yani bu butonun text'i, bu da badge'in text'i oraya yazıyor. Yani böylece her seferinde artan değeri görebiliyoruz. Peki altında ne var? Badge eşittir. Bakın burada e, sıfır atıyor önce. Önce sıfır değerinden başlıyor. Sonra burayı kırmızı yapmışız. Mesela bunu e, green yapsak deneyelim. Bu da floating şeklinde e, bir özelliği de varmış. Hemen bakın, kısaca hemen basit bir şekilde green yazınca buranın yeşil olduğunu görüyoruz. Tabii kırmızı daha şey duruyor. Daha e, fark edilebilir bir yapıda duruyor. Ama şunu yapabiliriz. Bakın burada See More kısmında yeni bir sayfa açalım. Badge ile ilgili başka ne özellikler var? Burada yine kendi e, detaylı kısımda burada anlatıyor. İşte nereye ne gelebilir, neler eklenebilir. Yine bu e, Q Quasar'ın, yani şurada şunun muhtemelen, bakın, badge diye bir yer varmış, hemen gözüme çarptı. Bu badge'de işte neler yapabilirsiniz, nasıl kullanabilirsiniz? Bakın, işte böyle sağ, yani çeşit çeşit. Biz, biz herhalde bizim kullandığımız buna benziyor. E, transparan yapılabilirmiş falan. Burada birçok özellik var. Dediğim gibi e, bu görsellikle ilgili daha fazla detayı e, daha sonra vereceğim. Ama şu haliyle e, güzel bir örnek. Yani e, bir butona kaç kere tıklandığını mesela anlık e, hemen değiştirerek bize gösteriyor.